Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugün sizlere Akdeniz bitkilerinden kaktüsü göstermek istiyorum. Bu, bu kaktüsün e, meyveli cinsi. Burada mantiriş diyorlar. Mantiriş dediğimiz zaman bu meyveyi anlıyoruz. Kıbrıs'ta da babutsa diyorlar. Elle tutulmaması gerekiyor. Bir kağıtla falan bir şeyle koparmanız gerekiyor toplarken. Susuzluğu sever, suyu sevmez. Yani susuz yerde olması gerekiyor. Çok su görürse tadı, lezzeti olmayabilir. Ağustos'un başlarında çıkıp Ekim'e kadar meyvesi oluyor. Bu yıl iki bin yirmide çok güzel meyvesi vardı. Bol bereketli bir yıl geçti mantiriş için. Yerken çekirdeklerini çiğnemeye çalışmıyoruz. Ağzımızla ezip yutuyoruz. Yani bunu gördüğümüz zaman hemen ellemeyelim. Bir şeylerle, yani bir kağıt gibi ya da maşayla tutmamız gerekiyor. Elle soyarak değil, bıçakla keserek yememiz gerekiyor. Çok lezzetli bir meyve. Şu şekilde yeşilleri de var. Üstelik bir buçuk aydır toplanıyor. Ona rağmen hala üzerinde meyveleri var. Dediğim gibi iki bin yirmi yılı mantiriş için bereketli bir yıl oldu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.